İyi günler dostlar, hoş geldiniz. 17 Temmuz tarihinde günün ilk videosuyla karşınızdayız. Öncelikle konu başlıklarından bahsedelim. Suriye'deki son durumu aktaracağız. Amerika son aylardaki en büyük takviyesini yapıyor. Güney Azerbaycan karıştı, buradan bahsedeceğiz. Ve Suudi Arabistan Cidde'de gerçekleşen güvenlik konferansından da bahsedeceğiz. Öncelikle dostlar, İran'ın işgali altında bulunan Güney Azerbaycan'ın Urmiye kentine gidiyoruz. Urmiye kentinde protestolar başlamış durumda. Urmiye Gölü'nün ölmesi sebebiyle halkın Urmiye Gölü can veriyor şeklinde sloganlar attığı belirtilerek İran'a karşı bu şekilde eylem yapılıyor. Daha sonrasında Güney Azerbaycan Urmiye'de Türkler İran rejiminin yanlış siyasetlerini protesto ettiği için İran devrim muhafızları bölgeye yığılmış durumda. Güney Azerbaycan Türklerinden Elyar Türker, onlarca soydaşımız gözaltına alınmıştır açıklamasını yapıyor. İran rejimi kasıtlı olarak Urmiye Gölü'nü kuruttuğu için halk protesto gösterisi düzenlerken binlerce silahlı gücün bu bölgelere sevk edildiği belirtiliyor. Bazı amatör kamera görüntüleri de paylaşılmış durumda. Daha sonrasında Güney Azerbaycan'ın Kaş şehrinde 100'den fazla aktivistin Urmiye Gölü'nün kurutulmasını protesto ederken İran Emniyet Müdürlüğü tarafından tutuklandığı duyuruldu. Irak Türkmenlerinden Erşat Salih de şu açıklamayı yapıyor. Urmiye Gölü can veriyor, yat katline ferman veriyor paylaşımını yaparken Güney Azerbaycan'ın simgelerinden olan Urmiye Gölü'nün kurumasına ilişkin ses çıkarmayanları kınamış durumda. Biz Türkmen elinde Urmiye Gölü'nden esen rüzgarla gönlümüzü hoş eyleriz açıklamasını yapıyor. Kuraklık nedeniyle 2003'te su seviyesinin azalmaya başladığı Urmiye Gölü 2013'te tamamen kuruma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Şu anda gölün %95'inin kuruduğu belirtilirken ülkede daha önce de gölün yeniden canlandırılması talebiyle zaman zaman gösteriler düzenlense de İran rejimi oradan Türkleri göç ettirmeye çalışarak Türkiye sınırından uzaklaştırmak istiyor. Dünyanın en büyük tuz göllerinden birisi olan Urmiye Gölü'nün kuruması bölgede tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan Türklerin de bölgeden göç etmesine sebep olacak. Dolayısıyla İran'ın kasıtlı olarak gölü kuruttuğu haberleri de sık sık servis ediliyor. İran'dan her şey bekleneceği için şaşırtıcı olmasa gerek. Diğer haberleri aktaralım. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferhan, Cidde'de yapılan güvenlik ve kalkınma zirvesi sonrasında basın açıklamasında bulunurken Yemen'de kapsamlı bir ateşkes sağlamak için çalışıyoruz. Ancak Husiler Yemen'in çıkarlarının diyalog ve barışta olduğunu anlamalı açıklamasını yapıyor. Suudi Arabistan'da yapılan zirvede Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed El Nahyan, Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi ile görüşüyor. ABD Başkanı Joe Biden, Cidde Güvenlik ve Kalkınma Zirvesi için Suudi Arabistan'da Ürdün Kralı 2. Abdullah'la bir araya geldi. Diğer görüşmeleri dün aktardığımız için dostlar tekrar etmiyoruz. Örneğin Sisi ile Biden'la görüşmüştü.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz ülkenin enerji güvenliğini sağlayamadığı için zor günler geçiriyor.
Aktuelle Krise wird nicht in wenigen Monaten vorübergehen. Ich habe ja schon sehr früh von einer Zeitenwende gesprochen, um die es jetzt hier geht.
Gazetelere göre Scholz'un öngörülebilir gelecekte görevini kaybedeceği belirtilirken Rusya'ya karşı dirençli olmamakla da suçlanıyor.
Russland.
Gelelim dostlar Suriye'deki son duruma. Suriye'de Esad ordusunun gerçek askeri planı şeklinde ilginç bir video paylaşılmış. Bizzat görüntüler Esad rejimi Savunma Bakanlığı'nın Facebook sayfasında paylaşılıyor. Görüntülere dikkatle baktığımızda dostlar Esad'ın Savunma Bakanı'nı görmekteyiz. Bilindiği gibi geçen aylarda atanmıştı ve sözde üst düzey subaylar ilginç bir fotoğrafa bakıyor. Bu neyin kafası diyebilirsiniz. Bu şekilde askeri plan mı olur diyebilirsiniz. Biz de aynı şeyi soruyoruz. Video bizzat Suriye Savunma Bakanlığı tarafından servis ediliyor. Diğer haber dostlar, Temmuz ayında 3. konvoydan bahsediyoruz ki daha Temmuz'un 17'sindeyiz. Uluslararası Koalisyon, kısaca Amerika, Suriye'nin kuzeydoğusuna büyük takviyeler getiriyor. Haber bizzat Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tarafından da detaylı olarak aktarılmış. Kapalı kutular, devasa askeri araçlar, lojistik ekipman ve yakıt taşıyan Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusundaki üslere yönelen 80 tırdan bahsediliyor. Bunun Temmuz ayında Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusundaki bölgelere giden 3. konvoy olduğu da hatırlatılırken Uluslararası Koalisyon'un Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusundaki askeri mevzilerini güçlendirmeye yönelik sürekli girişiminden bahsedilmiş. Yine bundan 6 gün önce 11 Temmuz'da da Irak'ın ayrılıkçı bölücü bölgesi üzerinden Uluslararası Koalisyon konvoyunun Velid sınır kapısından girdiği hatırlatılırken o zaman ise 50 kamyon ve tanktan oluşan konvoyun Haseke'de PKK'nın işgali altında olan bölgelere geldiği de hatırlatılmış. Bir diğer haber, silahlar ve askerler de dahil olmak üzere rejim güçleri Barış Pınarı bölgesinin karşısında hemen Türkiye sınırında bulunan Ayn İsa'ya daha fazla askeri takviye getiriyor. Bu şekilde de bir hatırlatma yapılmış. Son günlerde zaten gerek Amerika, gerek İran, gerek Rusya, gerekse de Esad rejiminin bölgeye ne var ne yok getirdiğini görmekteyiz. Suriye rejimine ait askeri konvoylarda Ayn İsa'ya yönelmiş durumda. Yani PKK hem Amerika hem İran hem de Esad'la işbirliği yapıyor. Daha sonrasında paylaşılan haberde rejim güçleri sınırları güçlendiriyor. Türk kuvvetleri ise Haseke kırsalında iki köyü bombaladığı başlığı atılmış. Ordumuz burada teröristleri vurmaya devam ederken umarız bir gün konvoylar da geldiği sırada vurulabilir. Bunun dışındaki haber dostlar, bilinmeyen bir İHA'dan bahsedilmiş. Horas El Din komutanının peşinde başlığı atılıyor. 5 isimsiz insansız hava aracı İdlib üzerinde uçuyor cümlesi kullanılmış.
Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan'da Enerji ve Su Bakanı Abdüllatif Mansur, kendisi baraj inşaatı yapan Türk firması 77 İnşaat'ın yetkilileriyle görüşüyor. Afganistan'da Kacaki Barajı'nı Türkiye inşa ederken görüşmede barajın mevcut durumu ve ikinci aşamasında yapılacak çalışmaların ele alındığı da not düşülmüş. Bilindiği gibi dostlar, önümüzdeki yıllarda İran'la Afganistan arasında su savaşı bekleniyor. Bu bağlamda baraj kritik, özellikle Afganistan'ın su zengini ülke olmaya doğru gittiğini de görmekteyiz. Tabi sadece su zenginliğinden bahsediyoruz. Orada birçok maden de bulunmakta. Umarız Çinli şirketlere peşkeş çekilmez. Bu haberde bu şekilde aktarılmış. Yine Suriyeli yazar şu açıklamayı yapıyor. 15 Temmuz hain darbe girişiminde sosyal medyadan Türk halkına ve devletine destek olduğum ve halkın darbeye karşı direnişini kutladığım için Birleşik Arap Emirlikleri tarafından ömür boyu bir daha ülkeye girememek üzere sınır dışı edildim paylaşımını da yapmış durumda. Bu şekilde bir iddiaya yer verilmiş. Diğer haber dostlar, Rusya'nın işgali devam ederken Ukrayna pes mi edecek sorusunu akıllara getiren bir gelişme yaşandı. Ukrayna'da askerlik hizmetinden sorumlu olanlar için askeri komiserin rızası olmadan ülkeden ayrılma yasağının kaldırıldığı duyuruldu. Ukrayna Savunma Bakanlığı askerlerin ülkeden çıkmasına izin veriyor. Böylelikle Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı'nın kararıyla yasal düzenlemelerin devreye girdiği de not düşülmüş. Diğer haber dostlar, ABD Başkanı Joe Biden Orta Doğu'da Rusya tarafından doldurulacak boşluk bırakmayacağına söz veriyor. Biden, Rusya, Çin veya İran'ın bölgeye hakim olmasını önlemek için Amerika'nın Orta Doğu ülkelerinin işlerine aktif olarak katılmaya devam edeceği belirtilirken, Biden Suudi Arabistan ziyareti sırasında Çin, Rusya ve İran'a sert şekilde yükleniyor.